Herkese merhabalar. Ben TEİN Medya ekibinden Zeliha. Size bir soru sormak istiyorum. Herhangi bir şeye alerjiniz var mı? Sanki evet var diyenlerinizi duyuyor gibiyim. Biliyorum, çoğunuzun hayatını kabusa çeviren bir rahatsızlık bu. İşte Hiroşima Üniversitesi'ndeki bilim insanları bu kabuslardan biri olan yumurta alerjisini ortadan kaldırmak için tavuk yumurtasına genom düzenleme teknolojisini kullandı. Yumurta alerjisine yumurtanın hem sarısında hem beyazında bulunan bir protein neden oluyor. Tabii yumurta alerjisi dediğimiz zaman ya yumurta da yemeyi ver ne olacak demeyin. Çünkü panelenmiş ve dövülmüş gıdalarda, sezar salata sosunda, krep ve gofretlerde, dondurma, şekerleme, köfte de dahil olmak üzere onlarca sayıda gıda ürününde yumurta, yumurta tozu veya kurutulmuş yumurta bulunabiliyor. Ayrıca grip aşılarının çoğunda yumurta bazlı teknoloji kullanarak üretiliyorlar. TALEN adı verilen bir genom düzenleme teknolojisiyle yumurta beyazında bulunan bu protein içermeyen yumurta ürettiler. Tabii ki en küçük miktardaki bu protein bile bazı insanlarda alerjik reaksiyonu tetikleyebileceğini bilen araştırmacılar, ileri testlerde yumurtaların alerjik olmadığını doğrulayana kadar normal yumurtalardan daha az alerjik olduğunu söyleyerek temkinli davranıyor. Bakalım hızla gelişen teknoloji ve bilimde bunun bir sonraki aşaması ne olacak, ne ilerleme kaydedeceğiz, hepsini yaşayıp göreceğiz. Ben de size bunları aktaracağım. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.